Genelde stadyumlarda ya da okullarda kutlanmasına alışık olduğumuz yirmi üç Nisan heyecan adresi başka yerlere de taşındı yirmi üç Nisan'da sayın seyirciler. Örneğin İstanbul Bayrampaşa'da çocuklar onlarca köpek balığının bulunduğu bir akvaryuma girdiler. Tabii ki köpek balıkları serbest değildi doğal olarak. Cesaretleriyle çocuklar herkese hayran bıraktılar kendilerini. Bir de yirmi üç Nisan pankartı açtılar.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bu kez çok değişik bir adreste kutlandı. Hem de büyük bir merak ve heyecan içinde. Çocuklar ilk kez böyle bir yirmi üç Nisan kutluyordu. E tabii her çocuğa nasip olmaz ama onlar çok cesurdu.
Tam bir yirmi üç Nisan havasında şu anda. Hem heyecanlıyız hem mutluyuz. Bakalım aşağıda neler olduğunu hep birlikte göreceğiz.
Böyle ilk defa bir şey oluyor bize de. Normalde okullarda falan kutlarken bayrağımıza böyle bir şans geldi. Sevinçliyiz.
Cesurum. Ee, köpek balıklarından korkmaya hiç gerek yok. Zaten insan etlerinden, insan etini sevmiyor, iğreniyor. Ondan hiç
Emin misin peki insan etini sevmediğine?
Eminim.
Bugüne kadar akvaryum dışında görebildikleri köpek balıklarıyla ilk kez yan yana olma imkanı bulmaları onları daha da sabırsızlandırdı.
yirmi üç Nisan'da çocuklar ya stadyumlarda ya da okullarında tören alanında kutlama yaparlar. Ancak bu kez biraz farklı oldu. Hatta biraz abartı kaçar, bayağı bir farklı oldu. Çünkü on binlerce balık türünün içinde bulunduğu, hatta pek çok köpek balığı türünün de yer aldığı akvaryumda kutlamalarını yapıyorlar.
Oksijen tüpü ve dalgıç kıyafetiyle gizemli bir yolculuğa çıkan çocuklara eğitmenleri kılavuzluk etti.
Valla keyifliydi, orası bizim dünyamız. Onları bizim dünyamıza aldık yirmi üç Nisan'da. Çok da eğlendiler. Ee, çok da keyifliydiler. Çok mutlu oldular. Onların mutluluğu her şeye değiyor zaten.
Dalış yapmak için ilk önce tabii ki bir eğitim almak gerekiyor. Tabii bir tecrübeleri olmadığı için bizler de onları tutuyoruz ilk etapta. Ama çok rahattılar. Hani güven verdiler daha doğrusu, öyle söyleyeyim ben size. Siz de gördünüz, gerçekten de çok rahattı. Tebrik ediyorum çocuklarımızı.
Suyun derinliklerinde balıklarla birlikte yüzen çocuklar bununla da kalmadı. Lazer gösterisi eşliğinde yirmi üç Nisan pankartı açtılar.
Evet, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve
Türkiye'de bir ilke imza atan çocuklar oldukça mutluydu.
Aşağısı e, görüldüğü gibi değil, biraz daha heyecanlı.
Bir daha deseler git yüz, gider yüzürüm, gider yüzerim. İşte güzel bir duyguydu.
Ya şimdi içerideki köpek balıkları geliyor. Fazla bir biraz heyecan oluyor ama fazla bir şey olmuyor. Fazla yanımıza da yaklaşmadılar yani. Fazla bir korku oluşmadı.
Köpek benim, balığı benim yanıma gelecek mi diye düşündüm. Ya.
Geldi mi peki?
Gelmedi ya.
Gelmesini ister miydi?
Ya gelmesin daha iyiydi.
Gerçekten güzel ve heyecan verici.